Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere herkese ücretsiz verilecek ödülleri ve bu ödülleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu tarzda videolarını devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya geçmeden de önce abi her zaman olduğu gibi dükkanımda en sağından içerik üretisi destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Şimdi videonun başında uyarıyorum arkadaşlar, sizlere bu önümüzdeki günlerde veya şu an alabileceğiniz ücretsiz bomba ödüllerle alakalı bilgiler vereceğim ve gerçekten inanılmaz işinize yarayacak bu vereceğim bilgiler arkadaşlar. Ücretsiz ödülleri çok rahat bir şekilde almanız yolunda abi. O yüzden videoyu kesinlikle atlamadan ve sonuna kadar dikkatlice izlemenizi öneriyorum ve sizlere ilk olarak abi ücretsiz alabileceğiniz bir ödülle alakalı önemli bir ipucu vermek istiyorum. Önceden bildiğiniz gibi ustalıklar diye bir şey vardı ve arkadaşlar normal harita oluşturucudaki maçlarda ustalık puanını kasamıyordunuz arkadaşlar. Ancak yeni kayıtlar sistemi geldi ve bildiğiniz gibi bu yeni kayıtlar sistemi de bizlere bir sürü ücretsiz ödüller veriyor. Bunların içerisinde normal star hediyeleri, normal kayıt puanları, efsanevi star hediyeleri ve aynı ustalıklarda verilen oyuncu ünvanı veya profil simgesi gibi ödüller arkadaşlar. Ve şimdi vereceğim bu bilgi abi gerçekten hoşunuza bayağı bir gidecek ve bu kayıtlardaki ödülleri arkadaşlar normal ustalıklarda yaptığınız gibi normal maçlara girerek kazanmanıza gerek yok arkadaşlar ve bu kayıtlarda verilen ücretsiz ödülleri kupanızı kaybetmeden de harita oluşturucudaki maçlara girerek abi kasabiliyorsunuz. Yani nasıl mı abi? Mesela diyelim ki bende Bonnie var arkadaşlar ve kayıtlara tıkladığımda gördüğünüz gibi şurada şöyle diyor. Bonnie ile 200 maç kazan diyor ve 200 maç kazanınca buradaki profil simgesini alırsın diyor. Ve şu an mesela arkadaşlar 200 bölü 120'deyim, yani 120 maç kazanmışım. Ve normal buraya geldiğimde arkadaşlar bakın en sağda harita oluşturucu var ve kupa kaybetmiyorum burada bildiğiniz gibi. Çift hesaplaşmayı seçtim ve direkt maça girdim. Ve şimdi hızlı şekilde arkadaşlar bu hesaplaşma modundaki harita oluşturucudaki tamamen kupa kaybetmediğim bir moddaki maça girerekten arkadaşlar, ki kolay da geçiyor normal maçlara göre tabii ki de burası hem kolay oluyor hem daha kolay rahatlıkla bitirebiliyorsunuz. Çünkü insanlar çok ciddiye almıyor burayı. Bazen botlar da gelebiliyor. O yüzden ekstra kolay oluyor burası ve tabii ki de arkadaşlar kupada düşmediğim için hem kolay hem de kupa düşmediğiniz için arkadaşlar inanılmaz güzel olmuş bu. Bu yeni kayıtlardaki ödülleri, ücretsiz ödülleri kazanabiliyorsunuz tamamen harita oluşturucuda oynayarak. Bu bilgiyi vereyim. Oğlum gel bir tane vurayım, ne olacak ya kral. Ayıp ediyorsun ha. Gel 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 sıkıştır sıkıştır sıkıştır, aldık bunu. Sıkıştır kral, sıkıştır, adamsın. Evet güzel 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 güzel. Bu adamı tek kaldı bunun adamı. Sıkıştırın, dalın oğlum, dalın adama, dalın dalın yavrucuğum dalın. Ya oğlum bizim adam gelsene benim yanıma. Adamlar arada kaldı, gel gel. Hayır ya. Geliyorum kral, bekle. Hoppa babalar gibi. Kaç ama kaç kaç oğlum, kaçsana. Hop bunu da aldım, okey. Hop kaçan Zinyo. Baba oynuyoruz bu oyunu birazcık. Birazcık ufaktan oynarız arkadaşlar biz de. Ufaktan oynuyoruz bu oyunu.
Hadi yaparız, hadi hadi. Hop boom. Baba oynuyor bu oyunu. Baba oynuyor bu oyunu. Başka bir şey demeye gerek yok arkadaşlar. Mükemmel oynadık. Bakın 120 diye arkadaşlar. Bakın hem görevlerimi tamamladım burada hem de buradan geleceğim abi direkt ben kayıtlar yerine ve burada abi aşağı ineceğim. Bakın 120 idi en son arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere Bonnie ile görevim ve birazcık daha aşağı indiğimde 121 olduğunu görebilirsiniz. Buradan 200 yaptığımda bu profil simgesini alacağım ve buradan geldiğimde 300 yaptığımda da oyuncu ünvanını alacağım. Veya burada diğer görevleri de arkadaşlar yine harita oluşturucudaki maçlara girerek yapabiliyorsunuz. Yani kayıtlardaki bu verilen ücretsiz ödülleri kazanmak için normal maça girmenize gerek yok arkadaşlar. Önceki ustalık sisteminde olduğu gibi tamamen harita oluşturucuya girerek hem kupa kaybetmemiş oluyorsunuz bu şekilde. Burada kayıtlardaki ücretsiz ödülleri, görevleri tamamlamak için hem de arkadaşlar daha kolay geçiyor maçlarınız ve aynı zamanda buraya yaparak da abi dediğim üzere kayıtlar özelliğindeki görevleri yaparaktan ücretsiz burada verilen ödülleri kazanabiliyorsunuz. Hem kupa kaybetmeden hem de daha rahat bir şekilde arkadaşlar. İlk öncelikle bu önemli bilgiyi vererek bir başlamak istedim videoya ve çok önemli bilgilerimiz devam ediyor ve arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna Temmuz ve Ağustos ayında iki tane yeni etkinlik gelecek. Bir tanesi şeytan etkinliği, diğeri ise melek etkinliği arkadaşlar ve bunların da ne zaman geleceği tarihi kesinleşmiş oldu. Önceden bir tarih yoktu ve tweette şöyle diyor: Melekler ve Şeytanlar etkinliğinin resmi tarihi. Bildiğiniz gibi etkinlik iki bölümden oluşacak. Resmi tarihler ise şöyle: Melekler etkinliği arkadaşlar 17-29 Temmuz aralığında gelecek, yani 12 gün boyunca ve yine aynı şekilde Şeytanlar etkinliği ise 7 ila 19 Ağustos arasında gelecek, yani yine 12 günlük bir etkinlik olacak ve etkinlik detayları ise şu şekilde olacak. İlk öncelikle Temmuz ayındaki Melekler etkinliği ile beraber arkadaşlar bakın sol altta yine bu melek etkinliği ile alakalı beceri bölümlerimiz gelecek, bir kitap gelecek, güçlendirmelerimiz olacak. Buraya es geçeceğim. Ücretsiz alabileceğimiz ödüllerle alakalı bilgiler vereceğim. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kitabın en altında bir bölme var ve 100 tane melek star hediyesini toplarsak Buster'ın bu kostümünü bizlere ücretsiz veriyor arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki abi 100 tane star hediyesini nasıl biz ücretsiz toplayabiliriz? O da basit arkadaşlar. Önceki Melek Şeytan Star etkinliğinde olduğu gibi. Bakın burada altta da gösteriyor arkadaşlar. Günlük maç kazanarak biz 3 tane abi Melek Star hediyesini zaten ücretsiz bir şekilde alacağız. Yani 12 gün sürecek olsa sadece buradan 36 tane Melek Star hediyesini ücretsiz toplayabiliyoruz. Peki diğerleri nereden? Yine aynı şekilde arkadaşlar görevler kısmında da bu etkinlikler başladığında bizlere ücretsiz Melek Star hediyesi veya Şeytan Star hediyesi veren görevler olacak. Buradan da bir 10 tane 15 tane alsak yani muhtemelen 50 arkadaşlar burada tamamlayacağız. 50 tane ücretsiz Melek Star hediyesi veya Şeytan Star hediyesini. Ve yine bu etkinlik oyuna geldiğinde arkadaşlar hem Melekler hem de Şeytanlar etkinliği tarihlerini az önce verdim. Oyunda yarışma başlayacak arkadaşlar. Hani şurada yarışmalar oluyor ya. Oyunda bir yarışma başlayacak ve bu yarışmalardan da yine ücretsiz biz sıralamamıza göre melek veya şeytan star hediyesi toplamaya başlayacağız ve bu şekilde dediğim gibi 100 tane melek star hediyesini topladığımızda Buster'ın bu kostümünü, 100 tane şeytan star hediyesini de yine Ağustos'ta başlayacak şeytan etkinliği başladığında topladığımızda ise bizlere burada gördüğünüz Fang kostümünü ücretsiz bir şekilde verecek abi. Yani direkt bu etkinlikle beraber ücretsiz sadece 100 tane melek ya da şeytan star hediyesini topladığımızda şeytan Fang ya da Buster'ın melek kostümünü kazanabileceğiz abi. Ücretsiz bir şekilde, ancak tabii ki de 100 tane ücretsiz melek star hediyesi veya şeytan star hediyesini açtığımızda illaki bir sürü de kostüm çıkacaktır arkadaşlar. Benim tahminim 100 tane ücretsiz melek ya da şeytan star hediyesinin içerisinden ki geçen de açılımını yapmıştım. İkisinden de arkadaşlar en az bu kostümlerin yanı sıra 3'er tane daha kostüm çıkartabiliyoruz. Yani bu da demek oluyor ki 3 melekten 3 şeytandan kostüm çıkarsanız abi melek ve şeytan temasıyla alakalı 6 kostüm. Zaten burada arkadaşlar bar dolunca veriyor. 8 tane ücretsiz kostüm ediyor arkadaşlar. Buradan çıkartabileceğiniz kostümler. Yani 8-9 tane kostümü ücretsiz bu etkinliklerden alacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olayım ve yine bir tane ücretsiz kostümümüz olacak arkadaşlar. Bu 2 ay içerisinde gelecek. Muhtemelen Temmuz ayının içerisinde gelecek ve o da burada gördüğünüz Icarus Bonnie kostümü olacak. Kendisi süper ender bir kostüm arkadaşlar ve Temmuz ayında yani ilk Brawl Pass sezonumuzla beraber oyuna mücadelesi gelecek ve mücadeleyle beraber bu kostümü de yine herkes ücretsiz bir şekilde alabilecek arkadaşlar. Mücadelesi gelecek dediğim gibi oyuna. Kendisinin efektlerini bir hızlı şekilde sizlere göstereyim. Hani bir süper ender kostüme göre arkadaşlar gerçekten çok güzel de efektleri var. Gördüğünüz gibi atış animasyonu bu şekilde ve ulti animasyonu ise bu şekilde olacak. Dediğim gibi Temmuz ayı içerisinde arkadaşlar bu kostümün mücadelesi oyuna gelecek. Net bir tarih yok şu an, o yüzden size veremiyorum ancak Temmuz ayının içerisinde bu kostümün mücadelesi oyuna gelecek arkadaşlar. Çünkü ilk sezonumuzun kostümü bu, o yüzden Temmuz'da gelmesi lazım. Ağustos'ta sarkmaması lazım. Mücadelesi gelecek ve muhtemelen arkadaşlar 12 galibiyetten oluşacaktır mücadele ya da 9 da olabilir. Onu gelince göreceğiz ama 9 ya da 12 galibiyetlik mücadele olacak ve mücadele kazananlarına bu kostüm ücretsiz verilecek abi. Bu da kesin bilgi dediğim gibi. Ve bununla da beraber Şeytan Melek'teki kostümleri de ücretsiz alacağımız kostümleri de saysanız 10 tane falan ücretsiz kostüm arkadaşlar alabiliyoruz. Bu bilgilere göre hani en kötü 6-7 kostüm, en iyi ihtimalle 10 kostüm, 11 kostüm falan herkes alacak gibi duruyor arkadaşlar bu güncellemeyle beraber. Bu haberi de sizlere vermek istedim ve şu bilgiyi de ekstra olarak eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu net değil ancak şöyle bir şey üzerinde gidiyor Brawl Stars ekibi. Mesela oyuna bir kostüm mücadelesi getiriyorlar. Eğer ki o kostümün karakteri arkadaşlar destansı ve altındaysa kostümle beraber karakteri de ücretsiz veriyorlar. Ancak o kostümün değeri abi gizemli ve efsanevi ise ve mücadelesi o karakterin geldiyse o kostümü sizlere veriyorlar mücadeleyi kazanınca, ancak karakter yoksa sizde karakteri vermiyorlar. Ve Bonnie de bildiğiniz gibi burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar destansı bir karakter. O yüzden mesela Bibi'nin mücadelesi gelmişti. Bibi de destansı bir karakterdi ve Bibi'nin kostümüyle beraber karakterin kendisini de vermişlerdi. Muhtemelen destansı bir karakter olduğu için Bonnie'nin az önce gösterdiğim bu kostümüyle beraber mücadeleyi tamamladığınızda karakterin kendisini de verirler diye düşünüyorum. Destansı bir karakter olduğu için ve Bibi'de de aynı şeyi yaptıkları için arkadaşlar. Hatta Bibi'de aynı şeyi yaptılar mı? Bibi'de de karakteri vermişlerdi sanırım ya. Ama şeyde mesela Gus'ta kesinlikle verdiler. Belki de onu sadece Süper Ender'de yapıyorlardır. Tam net değil arkadaşlar ancak karakterde verilebilir dediğim gibi ekstra olaraktan. Çünkü gizemli mizemli de yaptıklarında gizemli karakterleri vermiyorlar abi. Kostümle beraber karakteri vermiyorlar ama Süper Ender'de kesin verdiklerini hatırlıyorum. Bu Gus mücadelesinde arkadaşlar Gus kostüm vermişlerdi. Ama destansı da verdiler mi? Bibi de yapmışlardı. Bibi de sanki Bibi'yi de vermişlerdi. Yani %50-50 muhtemelen ama verecekler gibi duruyor. Bibi de verdiler diye hatırlıyorum. Çünkü yanlışım varsa yorumlara yazabilirsiniz ama muhtemelen Bonnie'nin kendisinde verirler arkadaşlar. Karakter olaraktan bu bilgiyi de vereyim ancak ücretsiz verilebilecek bir karakterimiz yine daha var arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim ve son olarak abi ücretsiz alabileceğiniz bir karakterle alakalı ve nasıl alabileceğinizle alakalı bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi yeni karakterlerimizden Trunk destansı bir karakter ve Destansı karakterleri açmak için bildiğiniz gibi 950 ya da 1000 kredi ihtiyacınız oluyor ve yine bildiğiniz üzere arkadaşlar Trunk bir sonraki ay gelecek, yani Ağustos ayında oyuna gelecek ve yeni Brawl Pass sezonumuzun ücretsiz yolu arkadaşlar her ücretsiz yolda olduğu gibi tamı tamına 1000 krediyi bizlere ücretsiz bir şekilde veriyor zaten ve siz Temmuz'daki Brawl Pass'inizin ücretsiz yolunu toplamazsanız eğer, ücretsiz yolunda verilen en azından kredileri toplamazsanız arkadaşlar Trunk'ı da çok rahatlıkla ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve hatta kupa yolunda eğer ki toplamadıysanız yeni kupa yolunda bir sürü kredi verildiği için yine yeni kupa yolundaki ödülleri toplayarak da arkadaşlar Trunk'ı ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. Hatta Brawl Pass'in ücretsiz yolunda bildiğiniz gibi arkadaşlar 20. kademedeydi sanırım. 20. kademe miydi? Hayır, 30. kademe miydi hocam? Bakalım bir. Ha, burada arkadaşlar 25. kademede istediğim bir destansı karakteri ücretsiz aç yazısı var bildiğiniz gibi. İstediğiniz destansı bir karakteri ücretsiz açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya Brawl Pass sadece buradaki 25. kademesinden bile açabilirsiniz ya da ücretsiz yoldan 1000 kredi, 950 kredi toplayıp açabilirsiniz vesaire gibi. Trunk'ı çok rahatlıkla ücretsiz olarak da toplayabilirsiniz arkadaşlar. Benden size tavsiye Temmuz'daki Brawl Pass'inizin ücretsiz yolunu biriktirin ve Trunk'ı Ağustos ayında arkadaşlar ücretsiz bir şekilde açın çünkü gerçekten de çok güçlü bir karakter abi. Son olarak bu bilgiyi de vererek ben bir Brawl Stars bölümünden sonuna geliyorum. Umarım da videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümüyle görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.